İşte şimdi size yazmalarımı göstereyim. Şöyle hemen paketini açayım. Cenk Reyyan yeni yazmalarım. Her biri dört kenar el işi iğne oyası yapılmıştır. Çeşit çeşit ürünleri şöyle parça parça size göstereyim. Renk model göstereyim. Kasım indirimin kaçırmayın. Şöyle şimdi açıp bunları size ürünlerimi de tek tek modellerini, renklerini göstereyim. Seçin, beğenin, istediğinizi alın. Duyduk duymadık demeyin. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Farklı farklı renkler, modeller hazırladım sizler için. Şöyle kenardan başlayalım. Bakın bir sürü farklı rengim, modelim var. Çeşit çeşit ürünlerim var. Uzun zamandır yazma bekliyordunuz. Ancak hazırlayabildim. Gerçekten hazırlama aşaması da el işi ürün olduğu için çok çok uzun sürüyor. Şimdi gördünüz mü? Bir sürü farklı model var. Şöyle hemen bir kısmını sizlere göstermeye başlayayım. Her biri cenk ya da reyyan. Şöyle aynı modelleri, aynı renkler, aynı modelleri geçeyim. Şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde birçok rengim, modelim var. Bakın dört kenar el işi iğne oyası yapılmıştır. Bütün ürünlerimde şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle farklı renkleri, modelleri size çıkartayım. Yine badem modelinde çok güzel bir renk model. Yine bademin değişik bir rengi. Şöyle her yazma renginden, modelinden de ben size birer birer göstereyim. Hepsinin her çeşidini size açacağım. Şu şekilde bakın farklı bir model. Özellikle farklı yazma, farklı model isteyenler için. Normalde yazmalarım gördüğünüz gibi her renkten, desenden genelde 3-4 tane, 5 tane hazırlıyorum. Çünkü çoğu zaman oğluna, kızına ürün almak isteyenler böyle aynı üründen 4-5 tane almak istiyorlar. O yüzden böyle çeşit çeşit hazırlıyorum ben de. Şu kahverengiye geçelim. Bakın sütlü kahve, elimdeki cappuccino seccadelerle bunları çok güzel takımlar yapıyorum. Müşterilerim de bayılıyor. Bu şekilde şöyle hemen farklı farklı ürünleri göstereyim. Yine bunun aynısından bakın hep 3-4 tane, 3-4 tane. İsterseniz aynısından takım olarak alın. İsterseniz rengarenk çeşit çeşit. Bakın aynılarını ben kenara ayırıyorum. Size tamamen farklı renk, farklı model olanlardan gösteriyorum. Direkt şurada onlarca farklı ürün koyduğumu görebilirsiniz. Bakın farklı bir renk, farklı bir model. Aynı ürünün devamını ben ayırıyorum size. Değişik değişik ürünlerimi gösteriyorum.
Çeşit çeşit modellerim var. Aynısını yine ayıralım. Bakın. Tamamı el işçiliğidir. İğne oyasıdır. Bütün ürünlerim. Yine şunlar birbirinin aynısı olan ürünler. Geldim buraya. Çok güzel bir gül kurusu. Şöyle siz de görebiliyor musunuz? Birazcık yaklaştırayım. Şöyle devam ediyorum. Şöyle. Bakın. Bu şekilde çeyiz ürünlerinde her şey var biliyorsunuz. Yazmalar, mevlüt örtüleri, havlular, bohçalar. İsterseniz İstanbul Küçükçekmece'de buraya gelip kendiniz alışveriş yapabilirsiniz. İsterseniz dünyanın her yerine ürün gönderiyorum. Birebir canlı ürünümü gösteriyorum sizlere. Hangisini beğenirseniz sipariş edin. Dünyanın her yerine ürün gönderiyorum. Şu farklı, şunu koyalım bakın. Şu onun aynısı. Bir tane yine cappuccino kahverengi. Çok güzel bir renk gördüğünüz gibi. Şu kremlerle aynı ayırdım. Burada farklı bir yeşilim var. Yeşilden size gösterdim. Yine yeşilin devamı. Bu şekilde ürünlerim var. İstediğinizi seçin. Dünyanın her yerine ürün göndereyim. 0501 359 29 88.